Selamünaleyküm değerli izleyenler. Türkiye büyük bir sınavla karşı karşıya. Malumunuz Gazze'de olanlar ve sivillere yapılanlar. Tabii ki bu duruma en çok ses çıkaran Türkiye. Sayın Cumhurbaşkanımız Erdoğan söylemişti. Gazze'ye bildikleriniz kadar bilmedikleriniz kadar da yardımlarımız var. Biz görünen yardımların yanı sıra görünmeyen yardımlar da yapıyoruz. İsrail'i de yalnızlaştıracağız demişti. Gazze'de birçok operasyonda Türkçe konuşan kişilere rastlamıştık. Şimdi gördüğünüz bu karelerde İsrail güya, evet İsrail güya birçok silah ele geçirdiğini belirtmiş Türkiye'den gelen, Türkiye'den gelen makinelerin arasında. Yani birçok silah sistemi. Türkiye'nin şu bir sır değil. Türkiye bu bölgede desteğini veriyor. Desteğini de vermeye devam edecek. Çünkü mazlum insanlar var. Sivilleri kastediyoruz. İsrail Savunma Bakanı Gallant'ın da Türklerin sahada em- olduklarına eminiz şeklinde bir açıklama yaptığı da basına yansıyan o cümlelerden, beyanatlardan birkaç tanesiydi. Birçok kask kamerası, İsrail askerinin görüntüleri, kendi çektikleri canlı görüntüler nasıl oluyordu da Gazze'deki güçlerin eline geçiyordu? Bu gibi durumlar ve Türkiye'nin şartsız şurtsuz politik ve her anlamda destek sunduğu Gazze'de Kara Savaşı'nda tabii ki Gazze'deki güçlerin üstünlüğü var. Hava üstünlüğüne bağlı ilerleme, tahrip, tahrip gücü yüksekliğine ve yoğun ateşe maruz bıraktıkları alanlardaki ilerleme tabii ki askeri zafer olarak görülmüyor. En son gazetecinin Gazze'de bir zaferden bahseder miyiz cümlesi karşısında hemen A B D'li bakanla toplantıdayken ona dönmüş, nutku tutulmuştu. Ve dün ne yaptılar? Gözlerini patlatan bir gelişme yaptılar. Golani, evet Golani Tugay'ı geri çekildi. Bayram değil, seyran değil. Savaştasın. Niye çektin? Demek ki bir yenilgi, bir yılgınlık vardı. Givati Tugay'ı da o yolu izlemek için boş binalara ateşler açtı. Boş duvarlara ateşler açtı. O da ayrılmak istediğini belirtiyor. Yani bu kaos hakimken bu bölgedeki psikolojik kırılmayı, Türkiye'nin bu bölgeye tam bir dikkatini dağıtmak ve Türkiye'nin desteğini frenlemek, kendi işinle meşgul ol havası oluşturmak için A B D'nin paralı askerleri, teröristler, P K K'lılar Türkiye'nin Kuzey Irak'taki konuşlandığı bölgelere nokta atışı yaparcasına A B D'nin verdiği koordinatlara silahlı A T M atışları, roket atışları gerçekleştirdiler.
Akabinde tam noktaları bildikleri için pususal harekatlar düzenlediler. Havanın elverişsizliğini de değerlendirdiler. Biliyorsunuz çok yer elde ettik. Çok dağlık ve sarp arazide inanılmazları başardık. Yani bu kadar hazırlıkları yaptıkları, bu kadar kendilerini hazırladıkları bölgede onlara hiçbir aman tanımadık. Ve önemli başarıları kazanmak konusunda tabii ki güzel adımları gerçekleştirdik. Kuzey Irak'ta böyle adımlar olunca tabii ki insan ne yapıyor? Burada gururlanıyor, ilerliyoruz, kontrol altına alıyoruz. yetmişe yakın üslenme ve kamp alanını tahrip ettik. Etmeye devam ediyoruz. Zap ve Basya'nın bir kısım bölgesi temizlendi. Temizlenmeye de devam ederken Suriye'de ve Irak'ta P K K'nın tüm elebaşlarını yollarda SİHA'larla temizliyoruz. Kimse merak etmesin. Şu anda Ahmediye bölgesinde teröristleri püskürttük, kaçacak delik aradılar. Buradan tabii ki terörle iş tutan emperyallere de sesleniyoruz. Siz de kaçın. Siz de kaçın, ne olur ne olmaz. Çünkü Türkiye tüm teknolojisi, tüm kahraman askerleri ve rövanşı nasıl alırın en iyi bilen askerleri oldukları için bölgede hiçbirinizin şansı yok açıkçası. Duygusal konuşmuyorum, gerçeği konuşuyorum. Dünyanın en güçlü askerleri geliyor. Pusuyla, sisli havada, A B D'nin noktasal verdiği koordinatı sen silahlarla vurup tam teçhizatlı P K K'yı giydirip o bölgeye sızdırırsan kayıp veren P K K'ların rakamlarını açıklamıyorlar. Son gelen rakamları, rakamları okuyorum. otuz beş civarı P K K'lı etkisiz hale getirildi. Bu sayı elliye doğru yanaşacak deniyor. Bazı leşleri taşımışlar. Ayrıyeten Türk Silahlı Kuvvetleri şu anda hava harekatında P K K'nın nerede ne yaptığını ve SİHA'larımızla yapacağımız sürü SİHA'sı harekatlarıyla P K K'nın kökünü kazıyacağız. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin bölgedeki kudreti tabii ki önemli. Ama şu bir gerçek ki artık durmaya vaktimiz kalmadı. Artık o bölgede hava şartlarının zorluğu ve A B D'nin bu bölgede anlık istihbarat vereceği terör örgütünün sık sık pusu olayına girememesi için bölgede öncü kuvvetlerle daha yere yakın bölgelerde belli üslenmeler ve daha fiziki koşullara uygun karakollar kurabiliriz. Yani baskına giden bir P K K grubu belli üçgenlerde kurulan karakollarla daha etkili bir şekilde kuşatılıp etkisiz hale getirilebilecek.
Vay ve A B D vay, vay İsrail vay. Ne yaptınız ettiniz? Gazze'nin öcünü, Gazze'nin öcünü almak için Kuzey Irak'ta bize saldırdılar. Sincar'ı vurduğumuzda gitmişti komutanlar. Şimdi komutanlar giderken de rahat gidemeyecek. Askerlerimiz o operasyonları yaptığında artık o bölgeye gidip terörle kol kola gezemeyecek. Geride kaldı. Türk Silahlı Kuvvetleri kesinlikle terörle iç içe olanın fiziki alanda karşısında olduğu zaman hedefi ayırmayacak. Burada Sincar'da gidip taziyeyi gözlüklerini takıp öyle A B D bayraklı üniformayla mesaj verircesine bakın ya. Göğüs kısmına bakın. Sanki büyük bir bayrakla A B D yanınızda diyor. Türkiye ile akış atamazsınız. Küçük bir şehri ele geçiremediniz. Bir milli mücadeleyle savunuyor halk. Ama siz ne yapıyorsunuz? Koskocaman Türkiye'yi karşınıza alacak kadar Şiraze'den çıktınız. Ya Türkiye'nin milyonlarca askeri var. Ve milyonlarca askeri kadrolu ve deneyimli ve korkusuz askerler. Pentagon'un bu bilgileri verdiğine yüzde yüz eminiz. Bu anlık istihbaratları verip koordinatları bir bir aktardıklarına eminiz. Ve bizim askerlerimizin o zorlu şartlarda bölgede tam da korunaklı olan çadırlarla üstlendikleri bölgede, dağların tepelerinde o kadar kış ve kıyamette böyle bir pusuya yürümeleri ve Mehmetçiğimizi şehit etmeleri A B D'nin büyük bir oyunu olsa gerek. Şu anda Beyaz Saray Sözcüsü Kirby böyle bir soru karşısında yine kıvıracak mı? Bildiğiniz gibi sağa sola kıvırıyor. Ne dediği belli değil. İnsan hakları ihlallerinde bile dalga geçer gibi açıklamalar yapıyor. Hiçbir şekilde, evet hiçbir şekilde bir yerde adresi yok. Sosyal medya adresi. Yani demek istediğimiz şu. Protesto edeceğiz, kınayacağız ama biz sahada da cevap vereceğiz. Ve A B D bilsin ki Türkiye hiçbir ülkeyle karıştırılmamalı. Şimdi A B D Savunma Bakanı gülüyor. Gülmeye devam et. Ama son gülen iyi güler. Yüzünü böyle asacağın, böyle törpüleneceğin günler de gelecek. Ama bil ki Türkiye yanıtı çok sert verecek. Gerektiğini ve gerektirecek kadar ve unutulmayacak şekilde verecek. Bizim için askerlerimiz değerlidir. Bir şehri ele geçiremeyenler, bir şehirde kara harekatı yapamayanlar, Türk Silahlı Kuvvetleri ve süper güç Türkiye karşısında büyük bir şaşkın bakkala dönecekler.
Türkiye şimdi hava harekatlarını yapıyor ama çok yönlü SİHA sürü harekatı, özel kuvvetlerimizin yaptığı daha güçlü çelik harekatı, ordumuzun potansiyeliyle yapacağı harekatlar çok önem kazanacak. Evet değerli izleyenler, yepyeni konu ve gündemlerle ve Kuzey Irak'taki durumla ilgili konuları aktarmaya devam edeceğim. Yaşasın büyük Türk orduları, yaşasın büyük Türk ordusu, yaşasın kahraman ordumuz. Zaferler bizim olacak. Bir dahaki yayında bu gelişmeleri güncel vermeye devam edeceğim. Görüşmek üzere.